Hadi. He he.
Ecrin yapma kızım.
Ah Ecrin öyle yapma.
Ecrin öyle yapma.
Ecrin yapma öyle.
Ne korkucular.
Baby bak buraya.
Bana bakın. Bana bakın babaanne. Babaanne. Bakın. Babaanne bak. Bak.
Dikkat et Ecrin, dikkat et.
Tamam dikkatliyim.
Dikkat et Ecrin. Düşersin Ecrin.
Hanım pus diye. Ecrin tek eline düşersin kızım.
Düşme. Bu ayaklarım sayesinde.
Bak Ecrin. Beren bak. Bak buraya bebe. Şşş. Sen ne yapıyorsun? Aa Beren de yaptı. Ay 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 ay.
Yardım edeyim mi kardeşim?
Yapma Ecrin. Hayır.
Tamam bak.
Öğretme.
Böyle, böyle, böyle.
Öğretme. Hayır.
Bak ay.
Hayır dedim sana.
Buradan gir.
Ecrin hayır.
Otur böyle otur. İzle. Sonra böyle. Böyle. Sonra böyle.
Ecrin. Sana öğretme dedik değil mi?
Ben kendim yapayım. Baba.
Damat da şöyle.